Evet arkadaşlar, hepimiz kanalına hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle Call of Duty Mobile oynuyoruz. İnşallah beğenirsiniz. Böyle bir aksiyona girmek de istiyorum. Ama o kadar da aksiyon olmasın yani. Arkadaşlar, oyunu içeriden oynayacağım ben. İnşallah beğenirsiniz içeriden oynamamı. İçeriden nasıl oynayacağım <laughs> dersiniz. FBI mi ne deniyorsa onu oynayacağım.
Bak bunun mikrofon özellikleri, takım arkadaş hepsi varmış. Nerede kapalı özellik.
Ne yapıyorsun Eyüp? İyi misin?
Şu an boot yapmaktayım.
İner inmez. Ben iki nişancı 8x'i tüfek buldum.
Şu yerine mi? Herhalde.
Eyüp.
Oo, sniper buldum.
Şey al şey.
Var ya, yeni çıkan sniper.
Şey, hacker mı ne diyor ya. Ha, onu ben de buldum.
Ama bıraktım şimdi.
Hacker ya, helikopter var ya, onu alacaksın.
Helikopter. Helikopter.
Ha, oyun dondu.
Helikopter.
Eyüp, üst kattan bile atlasın. Neden arkadaşlar, onun adı Eko var.
Aa, ben
M16 var.
Ben B şeyini açacaktım, unutmuşum.
Arkadaşlar, güzel oynanıyor. Aha, Kar 98. Arkadaşlar, ama bu kadar da hemen olaya girilmez ki. Arkadaşlar, geçen maç bir oynamışız. Diyor ki herkes çekilmiyor ama bugün video atamadığım için özür dilerim sizden.
Bak şuraya çıkabileceğim acaba? Oraya da çıkmazsın.
Gaza geldim. Kozmik Karıncayı izledik. Yaparız. Bunda ne var dedik ki? Gerçekten de bir şey yokmuş. Ya ama şu an adam yok. Ben onu sinirlendim. Arkadaşlar, bir şöyle var. Aa, silahlarımın yerini değiştireyim.
Ben her zamanki silah alacağım.
Sesim geliyor. Sesim gel. Eyüp gel, burada helikopter var. Helikopter mı ne var işte.
Helikopter.
Ya Eyüp, hayır şey. Gel, benim elimdeki hani şu 120 silah var ya.
Burada bir var.
Kardeş alayına bam bam oynuyoruz biz.
Lan o benim.
Ödüm koptu.
Eyüp bak silah burada.
Ödüm koptu. Bu mu?
Hayır o değil, şurada şurada.
Hani?
Şurada arkanda arkanda şurada.
Bakayım.
Bak.
Çok çok takıldı. Vay ana. Bunu ben oynayayım mı?
Alana gitmemiz lazım.
Bunu ben oynayabilirim. Kopurla.
Var. Arkadaşlar PUBG'de M244 M249 gibi. Arkadaşlar bugün Deniz TKN ile çok güzel bir video çektik. Onu izlemek istiyorsanız Deniz TKN yazıp lütfen beraber o video
Yani ben geliyorum, sana geliyorum. Dur. Ama lütfen. Geldi.
Burada PUBG silah mermisi oluyor mu?
Allah Allah Allah.
Anam o ne?
Uça uça silah da sıkabiliyoruz. Sıkabiliyoruz bir de çok güzel sevdim ben.
Allah.
Bu oyunu sevdim. Kapı mermisi.
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Şeyin içinde vurmak serbest.
Aa tekne sürüyor. Şu tekneler.
Arkadaşlar ben ne seçtim ki? Bakın şuralarda sarsılma
Robot.
alıyorum çünkü birinin silahı hep alttan alır. Bu da PUBG'nin çünkü iki olduğu için
Belki değil mi?
benim hilom var. Onu atmışım ya.
Benim
Arkadaşlar bakın. Mesela bunda ne kadar yüksekten düşersen atlayarsan
İsmail bunu açsana can veremiyorum. Bir tane var.
şey
Canım gidiyor mu? Ben şeyden... Oo, çok hareketli oyun.
Her yere çıkabilir miyim? Oo, çıkıyor. Şimdi çıkmak istiyorum. Şimdi de yukarı çıkayım. Sallanıyor bu. O ne? Bana da ben de kullanacağım. Ya bana da.
Dur dur bir.
İn aşağı.
Basılı.
İn aşağı. İn aşağı.
Süremiyormuşum.
Ya neredesin, gel ben de al. Ben de süreceğim. Ben de süreceğim. Ver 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 ver.
Bu bence sektirmiyor M200 ya hadi bin.
Ver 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 ver. Bu bindi. Vay anası.
Bu M249 gibi.
Ben sürebilir miyim?
Arkadaşlar
<laughs> İleride araba var. Tank gibi. Evet, git git. Dur.
adam var adam.
Lan
The revived flight will arrive in 1 minute.
ben sana vurmadım. Vur dedim mi ki? Gittim ya. O kadar güzel oynuyorum ki.
Reloading.
Getir şunu. Lan. Adam mı? Değilmiş. Hadi İsmail arabaya gidelim. Hadi İsmail. Oyunun efektleri o kadar güzel ki. İsmail gel. Gelsene. Ben araba alayım. Oo! İsmail sana hareket çekeyim mi? Tabii çekeceğim ben sana. Her yerde Whopper ya. Her yerde Whopper ya. İsmail bak geleceğim, bekle. İsmail. İsmail neredesin? İsmail yola çık yola.
Adam var adam.
Yolda bekle yolda. Bak bak. Birazdan bana bak. Bak bak. İsmail bak.
The airdrop is coming.
İsmail. İsmail bakayım. Bakıyor mu?
Dur bir.
İsmail bakıyor mu?
Dur dur adam öldürdüm.
Hadi ya boş ver. Hadi alana gideceğiz daha. Oo, alanın uzak. Hadi hadi.
Evet görüyorum seni, ne yapayım?
Bakıyor mu?
Ben de deneyeceğim.
Hadi.
Sal bir sal bir.
Hadi bin bin.
Arkama bir.
Hadi alan var.
Arkaya geç.
Alan değil.
The revived flight.
Hadi alana girdikten sonra vereceğim.
El bombası.
Vallahi vereceğim. Vallahi vereceğim.
Normalde el bombasıyla patlatırım.
Bir de sana bunu sen bunu bilecek misin? Bilecek misin?
Evet yapacağım.
Hayır bilmem.
Ben yapacağım hadi.
Bak bir daha göstereyim mi?
Hayır hayır.
İçindeyken bak bir daha. İçinde.
Ben biraz önce baktım.
Ama
<laughs> Hadi ben yapıyorum ben. Alan içine kadar git hadi hadi.
alan.
Alan geliyor ya. Arkadaşlarımız sıkılmasın. Eyüp sen niye geri gidiyorsun? Eyüp. Eyüp el bombası patlıyor.
Yemin ederim. Bombası patladığını unutmuşum.
Ver. Alan için ben giriyorum ha. Lan düşüyorum lan. Tam dur. İn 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 in.
Seni yala yala hamla.
Şu karşıda adam var, onu vur.
Anne.
Bot bot şurada.
Nerede?
Önümüzde önümüzde. Hayır şu önümüzde.
Arkamızda da var. Ben
Hayır.
Luta gidiyorum lan. Luta luta. Adam vuruyor, adam vuruyor. Adam vuruyor.
Enemy down. Engaging the enemies.
Çak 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 çak.
Efsane bu iş. Kankam gördün mü sen de?
Arabayla adam eziliyor.
Buna kusursuz öldü. Eyüp ben sürüyordum arabayı en son.
Kafamı.
Arkadaşlar o video işte bir beğeniyorum.
Arabaya binerken şey yapalım mı? Hadi bas. Bas oğlum bas. Bir de devrilmiyor da. Hadi bas. Kaldır elini. Kaldır kaldır. Yoldan inerken kaldır. Yoldan aşağı inerken kaldır.
<laughs>
Yaptım mobilde kes. Kaldır bakayım elini. Kaldır kaldır. Ben arkaya.
Ya alana geçeyim. Al. Gidiyorsun mu? Gittik mi? Hadi hadi. Bas bas bana bak.